E, taşınır işlemler, işlem fişi. Taşınır işlem fişi listesine girdiğimizde yeni butonuna basıp fişimizi oluşturmamız gerekiyor. E, yeni dedikten sonra fişimiz açıldığında işlem türüne e, birimler arası devir çıkış fişini seçiyoruz. E, belge türümüzü seçiyoruz. Hangi birimden e, malzeme çıkışı yapacaksak o birimimizi seçiyoruz. Ambarımızı seçiyoruz. Teslim eden personelimiz ve teslim alan personellerimizi seçiyoruz. E, hangi birime vereceksek e, o birimi ve ambarını seçip açıklamamızı yazıyoruz. Kaydet dediğimizde e, e-kitabımızı oluşturmuş oluyoruz. E, vereceğimiz malzeme tüketim malzemesi ise e, onu verebiliyoruz. Biz şimdi demirbaş aktarımı yapacağız. Var olan demirbaşlarımızdan diğer birime e, aktarma yapacağız. Seçilenleri aktar butonuna bastığımda seçtiklerimi aktarır. Tamamını aktarmak istiyorsam hepsini aktar butonuna basmam gerekiyor. Ben sadece üç kalem ürünü aktaracağım. Seçilenleri aktar diyorum. Bana seçilenleri getirdi. Fişimi gönder dediğimde e, fişimi oluşturmuş oluyor. Birimler arası çıkış fişimi oluşturdu. Giriş fişini oluşturmak için de birimler arası devir fişleri butonuna tıklıyorum. Burada e, benim gönderdiğim zaten destek hizmetlerini seçmiştim. Mali hizmetlerden destek hizmetlerine gidecekti. E, bunu da buradan yeni fiş oluştur dediğim zaman onu da göndermiş oldu. Onaya gönder dediğimde hem çıkış hem giriş fişlerim tamamlanmış oldu.